Herkese yepyeni bir Farming Simulator oyununa selamlar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sunucudayız abi. Sizlerle beraber ayçiçeği ekmeye gideceğiz. Birlik ve beraberlik olarak. Bu arada Erdal amca da videoda. Belki o da videosunda bana gelir veya ben ona giderim. Bilmiyorum. 3 ya da 4 tane tarla var. Bir ya da 2 tanesini ekebilirim. Bakacağız. Burası evimiz, çiftliğimiz. Ama ev muazzam ya. Ev beğendim ben. Bir tek hoşuma gitmeyen bayrak var. Bayrağı da umarım bir gün değiştiririz. Ben onu bir bakacağım hafta sonu. Şey yapabilirsem eğer Türk bayrağına çevirebilirsem çevireceğim.
Aleykümselam.
Evet.
Aleykümselam.
<chuckles>
Evet, şu anda traktörümüz bizi bekliyor. İçinde şey var mı onu bilmiyorum. Hayır, şey takıl değilmiş. Yok, doldurmamız lazım. Aa, bu ne? Aa, biri benim dorseyi düşürmüş. Vay. Neyse, onu sonra kaldırırız, o sıkıntı değil. Değil de bakalım nasıl şey yapacağız. O da var. Gerçi onun içi dolu mu boş mu onu bilmiyorum da. Bakalım bir. 229 diyor. 5000 litre koysak tamamdır.
Ya şunu doldurup geliyorum. Tamam dostlar. Şu anda her şeyi doldurduk. Şu anda gidip rahatlıkla ekime başlayabiliriz. Burada ayçiçeği ekeceğim. Diğer iki tarlaya da bakalım, yetişirsem iki tarlayı da ekim yap, ayçiçeği ekerim, ondan sonra olmazsa şey yaparız. Söyleyin. <clears throat> Evet. Dostlar bu arada şunu da hatırlatayım. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağ üst kartlardan da dost kanallara abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Büyük ihtimalle unuttum ben video başında söylemeyi. Bilginiz olsun. Erdal amca da burada, dediğim gibi o da gelir birazdan. Bilginiz olsun. Dostlar, bu 1000 abone olursa kanalımız 6 kişiye çekiliş var. 6 tane oyun, 2 tane GTA, GTA 5, ETS 2 ve Farming Simulator 22 oyunların çekilişi olacak. Bilginiz olsun. Siz de katılarak destek, abone olarak destek olun ki daha çabuk bir şekilde çekilişimizi yapayım sizler için. Bilginiz olsun. Sadece abone olmanız belirleyecek çekiliş zamanını. Bilginiz olsun. Araç, traktör bayağı şey ya, mazot lazım. Tamir istiyor. Oo, bayağı masraflı. Bu bize yeter ya. Sıkıntı yok yani. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek verip çekiliş zamanını daha çabuk ileri tarihe atmamızı, yakın tarihe atmamızı belirleyebilirsiniz.
Bilginiz olsun. Sadece amacımız, hedefimiz 1000 abone. 1000 abone çekilişi, 6 tane oyun. 2 tane ETS2, 2 tane GTA5, 2 tane Farming Simulator 22 oyuna sahip olacaksınız çekilişten yararlanıp, bilginiz olsun. Burada Discord adresimize gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Discord adresimiz de mevcuttur açıklama bölümünde. Burası bir sunucudur. Kendi sunucumuz. İstediğimiz gibi. Herkesin kendi bir çiftliği var. Burada 5 çiftlik var. Koyun, at, inek, tavuk, domuz çiftlikleri olmak üzere. Herkes kendi işinin başında. 5 arkadaş da beraber burada işlerimizi yapıyoruz. Yakında alımlar yapılacak. Sadece Discord adresimizde belirteceğiz alımları. Katılmak isterseniz sadece tek bir şey var. O da DLC. 2 tane DLC şart. Gravel Pack, Kubota Pack olmak üzere DLC'leri şarttır. Bilginiz olsun. Makine biraz büyük. Onun için şey yapmadım. Daha çabuk olsun diye.
Dur şu Halil'i arayayım ya. Çal. Alo.
Efendim.
Ha, Halil ne yapıyorsun? Çiftlikte misin?
Tarla sürüyorum ya, ekiyorum.
Ha, buğday lazım mı ya? Hasat yapıyorum. Sıraya koyuyorum herkesi.
Lazım olur.
Ha tamam, ne yapıyorsun?
Ayçiçeği ekiyorum.
Ha iyi iyi, ben de hasattayım. Ha görüşürüz, tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya Erdal amca da hasatta. Sıkıntı yok. Aracımız bayağı kirlenmiş ya. Bunu bir yıkamak lazım. Diğer tarlayı da hemen ekeyim. Ondan sonra keyfimize bakalım. Daha bayağı zaman var.
Farming oyuncuları, farming severler memnun olabilir bu olaydan. 1000 abone olursak zaten dediğim gibi çekilişimiz ne kadar hızlı olursak o kadar hızlı çekiliş yapmaya katkı sağlayacağız. Bilginiz olsun. Hem sizin için iyi, hem benim için iyi. Hem benim açımdan yani, hem de sizin açınızdan çok çok iyi olacak. Sık sık video atamıyorum bu aralar çalıştığım için. Ya çoğunluk hafta sonu çekmeye çalışıyorum videoları da, bazen hafta sonu da çekemiyorum. Şuraymış buraymış gezmeymiş çarpmış çurtmuş diye. Bundan dolayı hafta sonları da olmuyor. Ama bu hafta sonu videolar çekilir zaten, hafta içi de atılır. Her pazartesi bildiğiniz gibi konvoy videoları geliyor ETS'den. Ondan sonrası yok. Ama gelmeye çalışacak tabii. Erdal amcanın da koyun çiftliği bir önceki haritada bendeydi koyun çiftliği. Şimdi Erdal amcaya düştü. Her defasında değişiklik yapıyoruz. Her zaman birine bir şey düşüyor. Mesela Halo dayı vardı inek çiftliğinde. Burak abi var domuz çiftliğinde. Bir önceki haritada domuz çiftliği Burak abideydi. Bu haritaya geldik yine Burak abide. Şanssız adam ya. Domuzlar kakaladık ona. <laughs> Tabi onu tabi biz kendimiz kakalamadık. Kurayla çektik. Yine ona düştük. Yapacak bir şey yok. Allah'tan yoldan kimse geçmiyor ha. Bu çiftlik küçüktü. Benim çiftlik. Onu biraz büyüttüm. Ondan dolayı paramız da pek fazla paramız da kalmadı zaten. Onu da devlet istiyor. Ne yapacağım ben parasızlıktan?
Erdal amcaya bir danışmam lazım ona gelirse. Bugün gelir belki. Olmadı iki tane tarlayı da sürebilirim ya. Daha onlar sürülmemiş çünkü. <clears throat> Sağ taraftaki tarla zaten benimdi. Onu sattım hemen. Adam şey yapmış. Alan adam işine başlamış. Ben de yeni şeyler aldım. İki tane yeni tarla aldım. Onları sattım. Bu Erdal amca geliyor mu ya? Bir arayayım onu. Bana gelirken bir yolluk getirsin. Telefon çalıyor ama. Çalmıyor.
Oo.
Aha buradaymış. Ya sen telefonunu duymuyor musun ya?
Selamünaleyküm. Lan yanındayım diye açmadım, ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Hiç, sana bir ziyarete geldim. İlçede işim vardı. Otobüs geçtiydi köyden.
İyi, hoş geldin.
Atladım geldim. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Valla moralim bozuk Erdal amca ya.
Niye ya?
Hele gel gel. Gel otur.
Heh, oturulur.
Gel. Ya bu devlet benden para istiyor.
He. Ne parası ya?
Hani bu şeye yardım etti ya. Çiftliği büyütmeye.
He.
Onun için. Şimdi dün tarlayı sattım. Onun parasını geri istiyor.
Evet. La Halil, devlete karşı gelemeyiz. Yapacak bir şey yok. O çiftliğe bak.
Yapacak bir şey var ya aslında da işte
Ne var?
kaçmak lazım.
Ya bulur bulur, her yerden bulurlar.
<laughs> Aynen, sen de haklısın.
Vay be.
Canım.
Ya bu ne ya? Şu sağ taraftaki şey benim de.
Ne güzel çiftliğim var ya.
Tarla sattım onu.
Ha. Kireç atmışlar. Adamlar çalışıyor baksana.
Aynen onlar hemen işe koyulmuş. Ya biz anca yatıyor.
Anca yatıyorum diyebilirsin. Biz çalışıyor.
Sen çalışıyor musun? İlçeden geldim dedim.
Tabii. Ha?
İlçeden geliyorum dedim.
Şeye geldim gidiyorum işte şimdi gideceğim. Allah Allah, otobüs bekliyor. Buradan geçiyor otobüs.
Otobüs mü?
Ha.
Taksi lazım mı?
Taksi mi var?
Yok mu?
Var mı?
Daha atanmadı ya buraya. Onu devlete başvurmamız lazım.
Ha. Olabilir.
Olmadı ben taksicilik de yaparım. Sıkıntı yok.
Hadi sen yapma lan. Çok direk var burada.
Olsun, bir şey olmaz.
<laughs>
Direkler benim samimi dostum.
Ha. Ben gidiyorum. Beni bırak.
Nereye gidiyorsun ya? Oturuyorduk ne güzel.
Ne yapacağım?
Sohbet ediyoruz.
Tarlada makineler tarlada hasatta kaldım.
Bir şey olmaz olmaz.
Buradan otelleye gelmiştim. İşim vardı ya.
Niye, hayır mı?
Yeni bir biçer aldım ya onun işlerini hallediyordum.
İyi, hayırlı olsun. Ne aldın?
Sağ ol sağ ol. Klas aldım ya.
Klas.
Ha.
Dedim şimdi Erdal amca gelirse, traktörün halini görürse vay be der. Hiç yıkamıyor herhalde der.
Sen niye eski traktör aldın?
Ne bileyim ben ya. Soracak kişi bulamadım. Direkt geldim daldım.
Her şey herkes masaya almış ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Aynen.
Dayı ne yapıyor?
İndirim vardı. O galiba işleri vardı.
Ha.
O da ilçede olacak.
Arkadaş 500 tane inek bakacağım diye ya. Batıracak bizi.
Ya bendeki sıkıntı yok. Sen
Tabii canım sende iş olmadığı için.
yani
Vay be.
şu tarlayı da süreyim de ondan sonra ver eline Konya.
Sür sür ben otobüse gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Erdal amca.
Hey!
Ha sen buğday getiriyordun bana. Ne yaptın?
Hasat yapıyorum dedim ya.
Daha yapmadın mı?
Yo.
Ya Goda git işine baş, işinin gücüne bak ya.
Tarlada. Ay, yere git. Allah Allah.
<laughs>
Küçücük tarlası var bitiyor sanki.
Allah ya. Hayda.
Allah'ım ya Rabbi. Bir de laf söylüyor ya gider ayak. Hem suçlu hem de güçlü. Oy oy, bu köprüyü yapanı ben karıştırdım. Burayı da sürelim de ondan sonra devam ederiz. Bakalım bir abone şey verir mi? Aha, dayı geldi. Dayı! Dur biraz başını döndüreyim onun. <laughs> Ey Allah'ım ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya bu nasıl bir tarla ya? Bu devlet beni dolandırdı. Devlete şikayetçiyim.
<laughs> Git devlete şikayet et o zaman.
Devleti kime de şikayet edeceğim? Devlete mi?
Devlete şikayet et. <laughs>
<laughs>
Belki bakar.
Belki.
Ee.
Hiçbir yerde bırakmıyorum ya. İşimin ehliyim ya. <laughs> Köşe bozmaca gibi bir tarla ya. Bu nasıl bir tarla? Devlet beni dolandırdı. İnşallah videoda sıkıntı çıkmaz bu laftan dolayı. <laughs>
<laughs>
Ha, iyi geçti.
Geçiyor geçiyor. <laughs>
Ben diyorum nasıl geçeceğim şimdi ben oradan. Neyse sıkıntı yokmuş, geçiyormuş. Burayı yeni aldım.
Sen benim paramı yolladın mı?
Ne parası? Ben aslında yokum dayı.
Alo ne oldu? Beni aradın.
Yok, yokum ben.
Alo.
Efendim?
Beni aradın.
Ya ben seni arıyorum. <laughs>
Ya Halil.
Arda.
Dayı yanında mı?
He, yanımda oturuyor. Kundi.
Kapatıyorum.
<laughs>
Ben aslında yokum diyorum ki telefona çıkıyor. Tövbe estağfurullah.
Alo. Ya Halil yine niye aradın? Ben senin telefonunu ayarladım ya.
<laughs>
Ben aslında yokum benim ya. Direkt beni arıyor telefonun. Aramıyor. Öyle deyip durma. Beni niye arıyorsun? Allah Allah. Hadi ben kapat.
Yok ben dayıya dedim ben aslında yokum diye.
Bak yine lan üst üste arıyorsun. Dur arama.
<laughs>
Kapat ya telefonu. Söyleme o lafı.
Tamam. Ben aslında yokum.
Alo. Lan yine ne oldu?
Dayı sen özlemiş.
Gelirim ya hasat ediyor.
Ay seni de Hasan'ını da.
Oy, sen <laughs>
Tamam hadi tek.
Dayı duydun değil mi?
Hayır, gözlerim yaşardı.
Heh.
Sen ne güzel düzgün sürüyorsun böyle.
Niye?
Ne bileyim.
<laughs> Video sağ olsun.
<laughs> Sen böyle sürmezdin.
Yok ya ben hep böyle sürüyorum. Burayı şey yaparım ondan sonra tamamdır. Hem ektim hem sürdüm. <clears throat> Allah. O çukuru oraya koy. Normalde kaldırıp şey yapardım da. Zaman kaybı olmasın diye şey yapmıyorum. Bu şey direkleri kaldıramıyoruz mu? Kaldıramaz mıyız? Ha nazar değdi dayı. Kaldı. Oy oy.
Vay Erdal amca vay. Ben artık yokum diyorum, direkt arıyor.
Alo. Ne oldu?
Evet, ne yaptın, bitirdin mi?
Oğlum ben senin gibi tavuk tarlam yok. Kocaman tarlalar var. Birini anca bitirmek üzereyim.
Tavuk tarla derken?
Ya Halil dayıyı niye buraya gönderdi? Buraya gelmiş.
Tamam gelsin, ne olacak?
Ben korkuyorum adamdan.
Korkma la, ham etmez seni. <laughs>
Ne derse?
Ederse ben gelir seni kurtarırım o bitirene kadar.
Geliyor geliyor, kapat. Kapat geliyor.
Tamam hadi görüşürüz.
Ha, tamam.
<laughs> Arkadaşlar dediğim gibi ileriki zamanda belki alımlara açık oluruz. Bunun için de iki tane DLC paketi lazım. Biri Gövel Pack, biri de Kubato. Kubota mı? Kubat. Ya bu nasıl bir isim ya? Ben bir türlü döndüremedim bu ismi. Tövbe estağfurullah. Ya Kubota ya Kubato. Fark etmiyor. İkisi de sonuçta aynı yere çıkıyor. Tahminim. Tabi siz yine de bu ikisi iki tane DLC paketi bulundurmanız şart. Gel ileriki zamanda alımlar açılırsa bilginiz olsun. Tabi bunu da YouTube kanalından veya TikTok canlı yayınlarında duyururuz. Bu arada TikTok adresimize de takip etmeyi unutmayın. Benim, Erdal amcanın, da Haloday'ın,
Hmm.
herkesin TikTok kanalı var. YouTube kanalı var. Herkes kendince bir şeyleri yapmaya çalışıyor.
Açıklama bölümünde dost kanalları mevcut. Oradan da abone olabilirsiniz kanallara. Benim pardon benim diyorum. Erdal amcanın, Cumhur'un, Burak abinin, Haloday'ın kanalları mevcut. Tekrardan belirteyim. 1000 abone karşılığında 6 kişiye çekiliş yapılacak. 6 kişi derken herkes katılabilir. Artık kimin şansına çıkarsa 2 tane Farming Simulator 22, 2 tane ETS2, 2 tane GTA 5 oyunları çekilişini yapacağız. Bilginiz olsun. Sizler de bir an önce ben ne kadar çabuk 1000 aboneye ulaşırsam o kadar çabuk da çekiliş yapma imkanım daha çok yüksek olabilir. Bilginiz olsun. Sadece 1000 abone olmam lazım çekiliş için. Evet, bu son şey herhalde. Buradan bir bakayım. Aynen. Son defa bir oraya giderim, oradan da yavaştan yavaştan bitiririm diye tahmin ediyorum. İleriki zamanda roleplay tadında burada videolar gelir mi bilmiyorum. Onu da Erdal amca dayı falan belirleyeceğiz. Bilginiz olsun. Sadece takipte kalın. Başka bir şey istemiyoruz. Ne yapmanız gerektiğini siz kendiniz iyi biliyorsunuz. Abone olup bildirimleri açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olup ve yorum yazmayı unutmazsanız seviniriz. Şimdilik hoşça kalın, bizlerle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.